Hazır mıyız?
Evet, herkese iyi akşamlar öncelikle. E, maç öncesinde de konuştuğumuz gibi e, bugün karşımızda toplu ve topsuz oyunu çok net olan, planları e, öngörülebilir olan ve sık sık tekrar eden bir Alanyaspor olacağını bekliyorduk. E, maçın başından itibaren de bunun gerçekleştiğini gördük. Zaten planlarımızı bu yönde yaptığımız için aslında e, işler bizim için biraz daha kolaylaşmıştı. Ve bugünkü maçta e, Trabzon'da deplasmanda kazandıktan sonra bunu devam ettirebilmek adına seyirci desteğimizi ve iç saha avantajımızı kullanmak istiyorduk. Oyuncularımıza bunu anlattık. Her geçen dakika coşkumuzun artarak devam edeceğini ve rakibin daha da kırılganlaşacağını söylemiştik ve bu da e, maçı izleyenler açısından gözle görülmüştür. Şunu söylemek istiyorum. Bize karşı plan oynayan takımlara e, aslında daha iyi performanslar gösteriyoruz. Bunun sebebi e, biz de savunma ve hücum planlarımızı hafta içi antrenmanlarda çok net çalışabiliyoruz. Alanyaspor da bu plana sahip olduğu için e, bugün aslında izleyenlere güzel bir maç seyrettirdiğimizi e, düşünüyorum. Ve bu galibiyetten sonra da şu anda yukarılara oynama hedefimizin daha da güçlendiğini, daha da somutlaştığını belirtebilirim. İstatistiklere baktığımızda da e, bugün rakibimizden daha e, gol beklentisi yüksek, rakip ceza sahasına daha fazla sayıda giriş yapan bir Kasımpaşa Spor vardı. Bu da dediğim gibi takımın yüksek tempo oyunu, oyun planı ve enerjisinden kaynaklanıyor. Hem bugün taraftarlarımıza, hem teknik ekibimize, hem oyuncu arkadaşlarıma e, tebriklerimi iletiyorum. Alanyaspor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.